Ben biraz bu akşam talihsiz bir olay yaşayan Boşnak hemşerimiz Uğur Demirok'a değinmek istiyorum. Maçın yirmi beşinci dakikasında, Kayserispor Galatasaray maçının yirmi beşinci dakikasında talihsiz bir sakatlık yaşadı. Bence ilk yirmi beş dakikada da iyi bir performans sergiledi. Hem hava topu hem de yerden kestiği toplarla birlikte. Şanssızlık diyelim.
Uğur ligimizin üst kalite stoperlerinden biri zaten. Yerli olarak.
Yerli stoperlerin içinde evet kaliteli bir stoper.
Yerli stoperlerden çok kalite. Yani ben açıkçası e, Konyaspor'dan sözleşmesini feshettiği zaman İstanbul'da Fenerbahçe'nin, Başakşehir'in stoper ihtiyacında transfer edeceğini düşündüm ilk başta. Ama kendi tercihini Kayserispor'dan yana kullandı. Umarım çok bir şey yoktur. Çok bir şey olduğunu düşünmüyorum çünkü sarı kart gördüğü pozisyonda bayağı hiddetlendi.
Evet, sarı kart görebilecek kadar.
Böyle güçlü.
Ama işte sakatlanmanın verdiği artık hırs var. Çünkü o kadar ne demek
Tabii canım.
Ya bir de pozisyon çok gözünün önünde oldu yani
ki ne kadar çok oynamak istiyorsa Kayseri'de zor
Ya Uğur,
çok gördü.
durumda.
Uğur Demirok oynamayı seven bir futbolcu.
Ama şöyle bir şey, cezalı duruma düştü bir de.
Cezalı duruma düştü. Haftaya yok.
Yanlış hatırlamıyorsam cezalı duruma
Karagümrük
Tabii haftaya, haftaya
düştü haftaya.
maçına gelmiyor.
yok. Karagümrük'ten oynuyorlar sanırım.
E, Karagümrük'te oynuyorsun. E, takımın önemli bir merkezindesin.
Haftaya yok. Takım kötü durumda, zor durumda. E burada mesela iyi, iyi kötü.
Takım zor durumda.
Şimdi futbolcunun en çok kendini gösterecekleri maçlar Beşiktaş, Galatasaray, Fener, Trabzon maçlarında. Oyuncunun en çok kendini gösterecek. Hem orada yok.
Ama
Takımı kötü, takımı kötü gidiyor.
Tabii canım.
İlk yirmi beş dakikalık oyunda da havadan yerden iki tane çok iyi pozisyon kesti.
Etkili, çok etkili.
Yani
Hava toplarında çok etkili.
Tabii canım. Yani ben özellikle Falcao'nun attığı golde hani
Uğur olsa yemezdi.
Vurdur,
Uğur olsa onu
yani Uğur,
vurdurmazdı.
dokundurur muydu düşünmüyorum.
Uğur çıktıktan sonra da Galatasaray daha farklı gelmeye başladı.
Yani.
Çünkü şimdi sen de rakip olarak ya Galatasaray'sın. Uğur'un nasıl oynadığını az çok biliyorsun oyun olarak. Ya bakıyorsun Uğur oyundan çıktı diyorsun. Ha tamam diyorsun, bu çıktı biraz daha rahat.
Biraz daha rahat.
Ben birazcık daha yükleneyim. Çünkü diyorsun ki işte Uğur karşıdan iyi çıkarıyor. Çünkü Uğur havadan yerden kesti. Arkadan oyun kurarken de iyi çıktı.
Ve dikine oynuyor genelde.
Ya. Dikini oynuyor, kenarlara oynadı. Ya birkaç kere sağ tarafa oyun başladı.
Ayakları ayakları da iyi bir stopere göre.
Atak başlattı. Yani hiç ortada herkes dururken hiçbir şey yokken ben mesela Erdal'ın Erdal, Erdal'ın dediği gibi yani Fenerbahçe'nin de stoper eksiği varken ya bir ikinci Serdar Aziz gibi böyle gelip
Transfer olurken de şey olarak, marka olarak Uğur transfer oldu.
Neden olmasın?
girer mi araya hani böyle diye düşündüm ama yani işte bak hani gidip almıyoruz bunları.
Yani
Çağlar Söyüncü'yü de böyle kaçırıyoruz. Merih Demiral'ı da kaçırıyoruz. Yani görmeden kaçırıyoruz bunları. Kulüpler ya menajerlik olaylarında bazı şeyler giriyor
Merih Demiral ya.
ya gerçekten öyle.
araya.
Şu anda mesela Uğur Demirok oynamayı seven bir futbolcu ve bence kenarda da gördüğü sarı kart oyundan çıkmak zorunda kaldığı için ilk önce hani bir kendine sinirlenmiştir.
Tabii.
Hırsının kurbanı oldu ama yapmaması gerekirdi.
Ha, hırsının kurbanı oldu. O, o ayrı bir olay.
Sonuçta
Ben şuna değinmek istiyorum. Uğur Demirok gittiği bütün takımlarda direkt banko oynayan. Trabzonspor'a gitti, oynadı. Kiralandı, Osmanlıspor'a yine oynadı. Trabzonspor'a geri döndü, yine oynadı.
Oynadı.
Gittiği takımda Uğur Demirok'u kesecek bir stoper olmadı. Ve Uğur Demirok bu performansına nazaran hani gittiği takımlarda Milt Akhisar zamanında
Milli takıma da çıktı. Milli takıma da yükseldi.
evet, Akhisar'dan.
ilk, evet, Akhisar'a transfer olduktan sonra çok iyi performanslar sergilemişti orada çeşitli dönemlerde. Yani üç büyüklerin, özellikle İstanbul takımlarının dikkatini neden çekmedi? Yani bir Fenerbahçe'ye bakıyoruz, Lemos ve Tisserand'la uğraşıyor yani.
Ya <laughs> ya altyapısından çıktığı Galatasaray var.
Hangisini, hangisini oynatırsan zarar.
Galatasaray'a gelebilirdi. Yani Luyindama'nın bu akşam yaptığı iki hatayı Uğur
Belki
Yapar mıydı?
yapmazdı.
Yapmazdı.
bütün lige mal olacak iki tane hata yaptı.
Uğur yapmaz yani.
Kayserispor'un beceriksizliğinden dolayı.
Aynen öyle.
Ya hadi ilk on birde oynamasa bile hani Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin yani Serdar Aziz'i, Sadık Çiftpınar'ı yani olabilir.
İyi bir alternatif olurdu en azından.
Yani tabii ya direkt mesela o, e, Szalai'nin sakat olduğu zaman veya e, Serdar Aziz'in sakat olduğu zaman arkaya bakıp ya Tisserand mı yine oynayacak demezsin.
Lemos mu, Tisserand mı demezsin yani.
Ve düşünmezsin ya kenarda Uğur var. Uğur hem forma
Uğur Demirok var dersin.
Ben oralarda oralarda or, oralarda for, formayı önce bulsa ben hiç oralara işin gelmeyeceğini de düşünüyorum.
gittiği takımlarda forma aidiyetini de hissettiren bir oyuncu.
Tabii canım.
Diğerleri acaba Uğur yok,
Evet.
Yani gerçekten öyle.
Tisserand mı oynayacak falan diye de olabi-, olabilirdi yani.
İşler tersine döner.
Ya işte
Bir de çünkü şöyle bir şey var. Yani çok hem tam ihtiyaç olan dönemde oldu Fenerbahçe'ye.
ya
Ki Serdar Aziz'le de o oyuncu profilleri biraz benziyor.
Ya tam hani sanki onun için Serdar Aziz'den yani hani Ser,
Fiziki özellikleri.
Evet.
Fener, Fenerbahçe mesela Serdar Aziz'e ihtiyaç varsa oynayabiliyorsa Serdar Aziz, ya Uğur Serdar Aziz, ya şimdi hani Serdar Aziz'i çıkartıp oraya Uğur'u koysaydık bu sene ya Serdar Aziz'in oyunundan çok farklı
Uğur'a da ihtiyacı vardır.
ya Uğur da belli bir yaşa geldi.
olacağını zannetmiyorum ben.
Bu yaştan sonra olan transfer biraz da ekonomik oluyor. Kayserispor'da artık küme düşmemeye oynuyor. Defansı çok kötü. O defans toparlayacak bir stopere ihtiyacı var. Ve Uğur da bunun için en ideal adamdı. Zaten yani Uğur sözleşmesini feshettiği zaman biz aldığımız duyumlar İstanbul'a geleceği yönündeydi. Başka bir takıma. Ama bu yaşta da kızamazsın, bir şey de diyemezsin. Daha iyi bir para alacağı zaman mutlaka gidiyor.
Ya mutlaka zaten ona ona bir şey demedim.
Çünkü şöyle söyleyeyim.
Bizim bizim söylediğimiz Beşiktaş, Fener, Galatasaray gibi takımlar neden hani biz mesela
Ama Uğur tercih etmiyor bu sefer de. Anladın mı? Mesela şöyle düşün. Van Persie ya da Falcao niye Galatasaray'a geliyor? Fenerbahçe'ye geliyor. Daha iyi para veriyor Fenerbahçe Galatasaray'a. Mesela Van Persie Fener'e geldiği zaman gidip Everton'da oynayabilirdi. Gitmiyor Everton'a. Daha iyi para veren Fenerbahçe geliyor. Everton'dan İngiltere'ye giden daha düşük lige geliyor. Uğur da şimdi Fenerbahçe'ye gelmek istediğini belirtse menajer aracılığıyla Fenerbahçe Galatasaray havada kapar. Para konuşulmayacaksa. Ama Kayserispor'un verdiği parayı Fenerbahçe vermiyor. Onu anlatmaya çalışıyorum. Yani o yüzden biraz daha ekonomik olarak gördü transferi. Bence de iyi yaptı. Kayserispor ligde kalırsa da değerine değer katar. Ligde bırakan adam olur Kayseri'yi defans olarak.
ya mutlaka en, en büyük etki, en büyük etki oradan olur.
İnşallah da kalırlar.
Kolovetsios'ta da ilk yirmi beş dakikada gayet iyi anlaştığını sezdim ben.
Çünkü sadece işin artık defans yönü değil, defanstan sonra çık, oyundan oyuna çıkış, oyunu kuruş buralarda etkiliyor.
Gol de atıyor.
Yani sen şimdi oyunu iyi kuramadığın, oyunu iyi kuramadığın zaman kalecinin al topu, oyunu kuramadı, rakibe verdin, bir daha topu kapmaya uğraşıyorsun.
Tabii canım penaltıyı
Ona göre efor sarf ediyorsun ve gol girişiminde bulunamıyorsun top rakipte olduğu için.
Kalende bir daha tehlike.
Yani benim uzun zamandır hatırlamıyorum ben takım penaltısı olan stoper.
To- gol girişiminde bulunamıyorsun ama oyunu iyi kurduğun zaman topla çıkıyorsun, gol girişimi şansın var. O yakaladıkları pozisyonlar ilk başlarda yine arkadan çıkıp işte Uğur kenara verdi. Kenardan işte döndürdüler. Tekrar Uğur'dan bu sefer oyun Behiç'e döndü. Oradan çıktılar. Oyun böyle gelişti ama o yüzden de sadece defans olarak değil, oyunu kurmak, verilen güven, işte bunların hepsi birbirini tetikleyen şeyler.
ben gerçekten Uğur Demirok'un Türk futbolunda e, gereken değeri görmediğini düşünüyorum. Çünkü bu maç özelinde de yirmi beş dakika sahada kaldı.
Çıktığı iki tane kafa topunu da rahatlıkla uzaklaştırdı. Uğur Demirok oyundan çıktı. Falcao on dakika içinde iki tane kafa vurdu. Kaleye, direkt kaleye doğru.
Tabii.
Yani Uğur Demirok olduğu zaman hani yükselmedi bile. Çünkü hani bir kere korku salıyor. Yani stoperin en önemli şey, özelliği hani forveti biraz korkutacaksın.
Rakibini de tanıyorsun.
Uğur Demirok'un en, en büyük özelliği de o. Gerçekten başarılı bir şekilde bunu gerçekleştiriyor.
Yani hocasının bence Bülent Korkmaz altyapıda Galatasaray altyapısında yani Bülent Korkmaz A takımlıydı. Bülent Korkmaz'ın yerine de ilk Galatasaray maçına çıktığı zaman hatırlıyorum. Bülent Korkmaz'ın yerine girmişti. Yani gerçekten Bülent Korkmaz gibi Bülent Korkmaz'dan sonra gelen en iyi Türk stoperlerden biri bence. İnşallah bir sakatlığı ağır değildir. Çabuk atlatır.
Sanmıyorum ya. Üstadeli'de herhalde
Herhalde üst adayla kasık yani çünkü pozisyonu icabı orasını sanki tutar gibiydi.
Biraz da riske atmamak için inşallah öyle olmuştur tabii.
çok.
Riske atmamak için.
Ama kendini sarı kartla riske attı işte haftaya.
Ya inşallah biraz da kendisini kendisini zaten direkt dinlendirecek pozisyona geldi zaten.
Evet.
Sarı karttan. İnşallah kart yediği kart cezası kadardan fazla sürmesin inşallah sakatlığı.
Sakatlığı ciddiyse de toparlar o bir haftada. İnşallah.
İnşallah, inşallah. Bir an önce sahalara dönmesini temelli ediyoruz biz de.